Geliyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar görüldüğü üzere Tatvan'a diş kontrolüne geldim. Zaten ufak tefek bir çekim yaptım size. Bugün cuma arkadaşlar ve yine hava yağmurlu. Biz Ahlat'la dışarı çıkıyoruz. Hava yağmurlu. Tatvan'a geldik. Tatvan'da da hava yağmurlu. Eşim bugün izinli olunca dedik hep beraber gidelim madem. Randevu gününü de bugün ayarlamıştı. Bakın Lina da yanında. <laughs> Eşim ve Eslem de böyle gidiyorlar. Bebek arabasını da aldık. Hani dedik gidemeyiz diye. Biliyorsunuz ben her seferinde buradan çıktığımda yürüyerek gidiyorum. Neyse inşallah hava açar. Şimdi gideceğiz.
Anne bir dur.
Durayım mı? Duramam annem, yağmur yağıyor. Şimdi yürüyerek gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Biraz gezeriz. Ondan sonra biz bugün dedik ki hani madem Tatvan'a gidiyoruz, Ahlat'ta hava güzeldi. Sahil tarafına da gideriz. Bilmiyorum, belki hani kapalı bir kafeye falan da gidebiliriz.
Hava soğuk anne.
Evet.
Sahile gidemeyiz.
Gidemeyiz. <laughs> Vallahi çocuk haklı ya. Neyse. Öyle bir planımız vardı. Bakalım eğer hava açarsa gideriz.
Aa, kar yağıyor.
Hava açmazsa yapacak bir şey yok. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi kafeye gidiyoruz.
Tamam, kafeye de gidelim. Böyle şimdi gidelim. Gittiğimiz yerlerde sizinle tekrar görüşürüz. Yine sizinle paylaşırım arkadaşlar. Da arabaya binecekmiş. Hafif rüzgar olunca, evet hava yağmur olunca binmek istedi. Bin bakalım. <laughs> Lina, yeniden bebek mi olacaksın? Tamam, sen de bineceksin.
Geri kay gel. Tamam sen yürü hadi.
Yine yer değiştirdiler ya. Bakın bu arada avizeleri göstereyim, çok güzeller. Eslem Sare gel, elimi tut. Tamam, arabanın kenarını tut o zaman. <laughs> Yanıma da Allah'tan pantolon falan aldım da üşürlerse giydiririm. Şu çantayı boşuna mı şey yapıyoruz? Yanımızda gezdiriyoruz. Ya vallahi bizim şansımız yok ya. Ahlat'ta dedik hava güzel. Buraya geldik. Burada
Burada daha güzel.
da evet, burada daha güzel. Ay gelinliklere bakın. Çok güzelmiş. Burası Nidua. Biraz ileride de arkadaşlar Setrinur var. Rüzgar da çıktı bir yandan.
Eslem arabaya bineceğim mi?
Hadi arabaya bin sen de. Binmiyor bakın.
Yok yok, hava açacak da.
İnşallah açacak inşallah. Gerçi kapalı bir yerlere gideceğiz yani. Öyle dışarıda dolaşmayacağız ki. Gidiyoruz arkadaşlar. Hep beraber gidiyoruz. Bakın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Kübra'yla beraber geldim.
Çocukları da aldık geldik.
Şansımızda Kübra'nın dediği gibi her cuma her cuma bir yere gitmek istediğimizde nedense hava hep böyle oluyor.
Ya bir de yorum gelmişti biliyor musun? Bugün hava güzel, cuma günü nasıl olacak diye. <laughs> Bir de gülmüşlerdi. Hakikaten öyle ya. Yine yağmur yağdı. Neyse açar inşallah.
Eslemiş.
Yer değiştirmişler bunlar. Burası da görünüyor ama. Petrinur arkadaşlar. Zaten buraları daha önce defalarca size çekmiştim. Şimdi gidelim. Gittiğimiz yerlerde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi çıktık böyle geziyoruz. Bakın çok güzel.
Bak bu da 300 ama 250 olurmuş.
Hangisi? Şu, ay çok tatlı bu.
300 ama 250 olurmuş.
Evet çok güzel. Bak şunlar çok güzel. Matara. Kırılır onlar anneciğim. Evet onlar kırılabilir. Şöyle çok güzel çay tabakları falan var.
Ama çaydanlık alana gelip buralardan alacağız. Ahlat'tan değil.
Bak bu da çok güzelmiş.
Hadi gidelim.
Şu fincanlara baksana. Onlar da çok hoş. Eslem Sare kırma annem, dikkat et.
Hadi gidelim Eslem.
Bak sana ne göstereceğim.
Evet.
Kahve yanı. 30 lira. Biz BİM'den ne kadar aldık?
Kırmasın.
Evet onlar çok güzel değil mi? Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Kırılırsa olmaz annem. Ay çok güzeldi arkadaşlar ya.
Seni tut.
Ay ben geçen ay geldim bura inşaat. Bu ay geldim yine inşaat ya. Şimdi Elsiva'ya geldik. Elsiva'ya gezeceğiz. Yine yağmur yağıyor ya.
Evet, yok, gelirsen olmuyor. Hep kızım. Al şunu geliyorum.
Hadi gel. Gel. Tam baba gelsin gezelim. Bak çok güzelmiş. Şöyle tişörtler varmış. 180.
Tam zamanda girdik.
Bastırdı yağmur, evet.
İn aşağı.
Hadi gel gezelim. Durur şimdi ya, yaz yağmuru ya.
Hadi geçin bakalım.
Gel bak, burada da tişörtler falan var. Evet. Şu nasıl? Bu da 160 lira.
Yok.
Şunlar da çok güzel. Evet hadi gelin bu tarafa.
Yok, ben evet tişört istemiyorum.
Nasıl bir şey istiyor? Bu da 300 lira. Eslem gel. Onlar nasıl? Bakayım fiyatına, bakayım fiyatına. Göremiyorum ki. 180 lira. Bak şunlar güzel.
Bak şu güzel.
Bakayım.
Şu güzel. Şu güzel.
Bu da 180 lira.
Şu güzel.
Bak şurada da.
Yok. 129 lira.
Niye?
Bak şurada.
Caner bunlardan alıp giyiyor.
Al.
O nasıl?
Bu da güzel.
Bunun fiyatına bakalım.
180 lira.
180. Şu da güzelmiş.
Bunu öyle görmek. Gel ayakkabılara bakalım. Gel. Gel onlara dokunma, onlara dokunma gel.
Şimdi gidelim diğer tarafa.
Eskiden ayakkabı.
O sefer almıştık.
Hı?
Çok da iyi değil, evet.
Almam ki. Gel bakalım burada ne var?
Bak sen şey soruyordun.
Tutacağım mı?
Eşofman soruyordun. Gel bak. Burada var.
Ayakkabıyla basma.
Ne kadar? 230 lira.
Güzel ama bak.
Ha?
Güzel. Çocukları.
Sen o şokonda bilirim.
Hangisinden istiyorsun?
Hem istediklerim böyle değil.
Ama bak onun fermuarı falan da vardı.
Olsun.
Bu nasıl?
Yok. Şuna bakacağım işte.
Bak güzel. Bakalım. Bu da 230 lira. Genelde fiyatlar aynı ya.
Bu güzel. Bu güzel.
Buna mı karar verdin?
Evet.
Ama bu şey, bu çok kısa. Bir de ben onu daha çok beğendim valla.
Hayır. Kısa değil. Tam istediğim gibi.
Hayır.
Kısa değil bak.
Yok, bu dar paça gibi.
Tamam, ben bundan istiyorum zaten. Ben ondan istemiyorum ki.
Hayır, bence bu daha güzel. Bu daha güzel.
Hayır. Ben o da X large'dır ama.
Bak işte siyahını buldum.
<laughs>
Large'ı yok mu? Bakalım. Ben tek elimle bakamıyorum.
X large'dır.
Gelmiş. Bak şu fincanlara. Çok güzel.
İnsanlar çok iyi.
Çok hoş ama.
Şuna bak. Bak bu da güzelmiş. Şu. Ne kadarmış? Bak. Ay çok güzel. Bu fincanlar ne kadar acaba? Bir soralım mı? Bak onlar şöyle çay kaşıkları var. Bu da çok güzelmiş. Bilmiyorum ki. Bunu çok beğendim. Bir de şunu çok beğendim.
Kiloya giriyoruz. Bak çok güzelmiş. Bak sandalet.
İndireyim mi seni? Niye? İnmek mi istiyorsun? Oho.
Bak ha, bak canım.
Koş.
Güzel bu, benim sandaletim yok aslında.
Çocuklara baksana çocuklara. Hemen baksana.
Tamam bakalım. Bak burada da cüzdanlar falan varmış.
Sen su niye döktün bunun içine?
Ona benziyor.
Siyahını arıyorum ya. Siyahını arıyorum ama. Bulursan.
Bak böyle bir şey de alabilirsin.
İşte burada.
Düşürdüm.
İşte burada.
Ne kadarmış?
39 lira. Gelin.
Sonra da yemeğe mi gidelim?
Evet.
Arkadaşlar biz önce Elsiva'ya gittik. Ondan sonra Filo'ya gittik. Şimdi de AVM'deki Elsi'ye gidiyoruz. Bakalım orada neler varmış. Vallahi binmiyorlar bebek arabasına. Eslem Hanım yürümek istiyormuş. Ebrar zaten yürüyor. Bir bindiler bir de tekrar indiler. Eşim sabahtan beri diyor ki niye bebek arabasını aldı? Ama ne yapayım, bu çantaları taşıyamazdım yani elimde.
Neyini?
Bugün yağmur yağmasaydı da iyiydi ya valla. Neyse. Halimize bakın halimize.
Araba mı taşıyoruz, yük mü taşıyoruz belli değil.
Ne yapayım, ta diş kliniğinin oradan işte yürüyerek geldik. Lina yanımıza gel. Ayrılma yanımızdan.
Arabaya da bilmem diyor, bilmem diyor. Başka da bir şey demiyor.
Zaten arabayı sevmiyordu ki ilk baştan beri. Arkadaşlar bu arada umarım keyifle izliyorsunuzdur bizi. Biz şimdi hala yürüyoruz. Yürümeye de devam ediyoruz. Bakın şöyle. He? Yağmur mu yağıyor? Nereye?
Başka bir gün
Sonra baksak olmaz mı?
Şimdi AVM'ye geldik. Bakın. Eslem'in <laughs> yaptığına inanın kliniğin oradan ta buraya kadar böyle geldik ya.
Oo, Fenerbahçe turu gelmiş.
Gezmek istiyorsan gez.
Gezmeyeceğim.
Tamam, sen bilirsin. Şurada Fenerbahçe'nin tırı gelmişti arkadaşlar. Şimdi bir Elsi'ye bakalım, yemek yiyelim.
Elsiye mi gireceğim?
Burada da Elsiva var.
Buradan çıkacağız, gel.
Gel kızım yanıma. Aa bak bunlar çok güzelmiş. Tam yazlık.
Merdivenlere mi çıkacağız? Ne? Tamam, çıkacağız.
309. Gel yanıma. Gel kızım. Hadi gel diğer taraf. Şöyle bir şey de var. Ama bu çok büyükmüş.
Hayır anne, daha yeni yürümedim.
Şimdi pizzacıdan çıktık.
Ebrar duydun mu? Güzel miydi kız?
Vallahi çok acıkmışız.
Tavuk güzel miydi?
Bizim dışımızda sadece Eslem Sare yemek yemedi. Ne yaptıysak yemedi.
Bunu dayılara verdim burayı.
Ne yapacağım bilmiyorum. Bayağı da güzeldi yani. Beğendik. Pizzalar gayet lezzetliydi.
Ve de salıncakta sallandım.
Evet, salıncak falan vardı.
Ama salıncak çok titredi.
Oyun alanı vardı. Evet. Oyun alanı falan vardı. Çocuklar orada oyun oynadılar. Ebru yine geldi, biraz bir şeyler yedi ama Eslem Sare ne yaptıysak yemedi. Belki yani evde ikna edebilirsem evde yedireceğim artık. Öyle şimdi gidiyoruz bakalım. Çocuklar dondurma istediler. Sahile gitmek istiyoruz ama sanırım geç olacak. Özel aracımız olmadığından hani geç vakte kalmak istemiyoruz. Şimdi çocuklara dondurma alacağız. Daha sonra da servise bineceğiz ve gideceğiz.
Aha. Ben şimdi size dondurma alalım.
Buradan mı alacağız? Bura güzel değil ki.
Perondan alalım.
Aynen. Ondan sonra eve gideceğiz. Artık yani bugünümüz de böyle bugün hani Tatvan'da geçti. Bakalım tekrar görüşürüz. Arkadaşlar biz servis saatini sorduk. Daha varmış. Geç kalacağız diye korkuyorduk. Hani direkt sahile gelmeyelim. Şimdi sahile geldik. Bakın şimdi çocuklar neye bindi onu size göstereyim. Bakın neye binmişler. <laughs>
Hadi bas gitsin. Ne diyersen Yılmaz şoför olan tekerler kolay. Direksiyon topla, direksiyon topla. Topla, topla.
Çocuk ne anlar?
Af, öyle git, kırma, kırma. Diğer tarafa aferin. Yavaş.
Şimdi onları takip ediyor. Bakın. Benim sürdüğüme bakın bir de.
Direksiyonu şimdi. Aferin.
Bak bak bak.
Tekerlerle sürüyor.
Şöyle çay aldım arkadaşlar. Bebek arabasına koyduk, götürüyorum. Bizimkiler de orada gidiyorlar. Vallahi inmiyorlar ya. Ay şunun güzelliğine bakın. Hep buraya geliyordum ama sahil tarafına gelmiyordum. Bugün eşimle gelince güzel bir keyif yapalım da istedik. Bakın bakın. Eslem diyor ki ben bineyim <laughs> şoför tarafına. Ebrar diyor ki ben bineyim. Ah ah. Bir anlaşamadılar. Ne yapıyorsun kızım? Hayır, onları alma. Hadi. Ay çok sıcak. Bakın. Bir yandan da hala çayımı içiyorum. Eslem Sare'de bir yürüse. Hadi anneciğim. Ebrar'ına gitti valla. Burada bir kafe. Hadi gidiyoruz. Hep ağzın çikolata olmuş, dondurma olmuş. Arkadaşlar o kadar sıcak ki. Bir de Eslem ve Ebrar'ı şu akülü arabalardan indiremiyoruz bir türlü. Bakın. Şöyle Ebrar'ı da görebiliyorsanız bilmiyorum. Ay çok sıcak. Vallahi kendime bileydim şapkamı. Bakın şu halime bakın. Eşarbım falan hepsi dağılmış. Ama yapacak bir şey yok. Bir tane güneş gözlüğü, bir tane de şapka almak lazım aslında ama. Tamam onu bırak anneciğim. Bakın. Allah aşkına eşimin haline bakın. Çok sıcak görünüyor mu? Allah.
Sen ver sakın.
<laughs> Çok sıcak. Eslem'le Ebrar'ın peşinde koşmaktan.
Sözde akülü araba alacaktım bunlara, vazgeçtim, almıyorum, lazım değil. Kalsın.
İnmiyorlar ya.
Hayır hayır. Birbirlerinin etlerini yemekten başka bir şey yapmıyorlar. Yok kurban olayım, kalsın.
Ağlama.
Almayacağım.
Hale bakın hale.
Almayacağım.
Arkadaşlar biz eve çoktan geldik ve en son sizinle balkonda çayı paylaşmıştım. Gelir gelmez <laughs> böyle bayağı bir susamıştık ve susuzluğumuzu da çayla giderelim istedik. O kadar su içtik ama Sanırım güneş çok fazla kafamıza <laughs> geçti diyebilirim tabiri caizse. Bayağı da bir yorulmuştuk. Gördünüz zaten çocuklarla beraber işte onları akülü arabalara bindirdik. Ondan sonra bayağıca bir güneşin altında kaldık. Bir ara yağmur yağdı dedim. Ondan sonra işte hava açtı ve bu sefer daha fazla açtı. Çok şükür yani. Ama tepemize de güneş <laughs> geçti yani. Ama yapacak bir şey yok. Çocukları da eğlendirmiş olduk. Biz kendimiz de gezmiş olduk. Tabii sıcak dışında. Yani dedik bir kafede falan otururuz. Oturamadık çocukların peşinde koşmaktan. Onlar akülü arabalarda eğlenirken biz de gördünüz zaten ben sahil kenarında semaver çayı satan bir abi vardı. Oradan iki tane böyle karton bardakta çay aldım. Eşimle <laughs> beraber bir yandan yürüdük, bir yandan çayımızı içtik. Sonra da artık geldik eve. Bayağıca bir yorulmuştuk. Orada da herhalde bir saat falan kalmışızdır sahilde. Yani hem zaman yoktu, bir de özel araç olmayınca arkadaşlar böyle sıkıntıya da girmeyelim istedik. Hani geç kalmayacaktık ama yani önce geç kalacağımızı düşündük. Ama sonra baktık ki servis ta saat 8'e kadar varmış. Ama biz tabii 6 servisiyle döndük arkadaşlar eve. Çünkü hem çocuklar yorulmuştu hem de biz yorulmuştuk. Hala da sesimden de anlıyorsunuzdur. Şu an o kadar pertim ki <laughs> kendimi bile gösteremiyorum. Şöylesine size kahvemle veda edeyim istedim. Videomu da kapatayım istedim. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Bizi buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bizi bu video ile tanıyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olup bir sonraki videodan da haberdar olmak için bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla da bize destek olursanız çok seviniriz. Artık bu videoyu da burada kapatalım istiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.